Bugün size pcx 125, nmax 125 alternatif 2 motor, jetx 125 TCS. Şu üsttekinden başlayacağım. Abi tasarım bence gayet güzel. Yani şu SYM'nin tasarımlarını ben seviyorum. Baktığın zaman şuradan bak ayaklığın aynı renk devam etmesi. Burada tasarım bütünlüğünü koruması çok iyi. Filtrenin burada kapağı falan görünmesi, egzoz tasarımı. Arka çift salıncak. Disk frenler. 125 cc Euro 5 motor. Şurada bak TCS de var. Gayet güzel yani. 12,5 beygir, 125 cc'lik, 7,5 litrelik deposu var. Önde 260, arkada 220'lik ABS, ön arka ABS. 14'e 14 lastikler. Ne lastiklerle geliyor? Hemen lastikleri de bir kontrol etmek istiyorum. Göremedim ama çok kaliteli lastiklere benzemiyor. Lastiğin markasını göremiyorum. Ama frenler falan yani SYM daha önce kullandığım için söylüyorum. Çok güzel oluyor SYM'de genel olarak frenler zırhlı oluyor. Lastikler de iyiyse motorun iş yapacağından eminim. Fiyatına bakacağım. Fiyatlar sürekli değiştiği için biliyorsunuz fiyat tahmini veremiyoruz hiç. 3 tane rengi var böyle. Beyaz renk, mat mavi bir renk, bir de nardo gri, biliyorsunuz nardo gri artık moda oldu günümüzde. Güzel yani. Sele konforlu duruyor. Anahtarsız çalıştırmalı. Ekranı göremiyoruz. Aşağısı depo bu şekilde. Bir tane kask almaz aşağısı abi. Bir kapalı kask almaz gibi. Ama bak seledeki şu dikişler falan bile tasarım güzel yani. Bak farklı renklerde. Konforlu güzel duruyor. Oturuş pozisyonu iyi. Gidon güzel duruyor. Kütükler falan klasik yani. Burada çok bir şey yapmaya gerek yok. Üst tarafta orada da dörtlümüz var. Şurada göründüğü üzere. Abi aynalar arkayı falan güzel gösteriyor. Uzun bir cam gerekir buna. Ekranı açabilsek gösterirdim size ama bakalım, bunu da açayım bir ekranı. Yok. Açılsaydı ekran güzeldi yani. Ama mat siyah, mat mavi, beyaz, kırmızı ve vintage gri varmış. Oo, kırmızıyı görmek istiyorum. Burada yok kırmızı ama kırmızı rengine de bakarız. Abi şurada da bir tane göz var. İçeriye elimi daldırdım, bayağı büyük. Burada bölmeli falan filan. USB bulamadım içeride, bir ışık da yok. Fiyat performans. Şimdi fiyatını yazacağım buraya. Net bir şey diyemiyorum fiyatı için. Son güncel fiyatı yazmam lazım. Renkler bunlar. Diğer renkleri de yazarım. Haydi görüşürüz.